Değerli makine teknisyeni takipçilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda da bıçak değişimini, kesim motoru bıçağı nasıl değiştiririz onu anlatacağız. Öncelikle fişimizi çıkaralım. Bir tehlike arz etmesin diye fişimizi çıkarıyoruz. Motorumuzu şu şalterin olduğu bölüm, özellikle şalterin olduğu bölüm, bu ekran olduğu bölüm ya da sizde de genelde sağ tarafta oluyor diğer motorlarda da. Şu üstte kalacak şekilde motorumuzu yatırıyoruz. Şu arka kısmı görüyorsunuz arkadaşlar. Şunu buradaki vida çıkması için şu bıçağı aşağı indirmemiz için şurayı bıçağı gösterelim. Bıçak bakın yukarıda. Bıçağı en aşağıya indirmemiz lazım ki şuradaki vida, şuradaki vida görünsün. Şu vidanın görünmesi için. Burada vida olduğu, olacağı için bakın şu arka kısmını gösterelim. Şöyle. Şu arka kısmı ileriye doğru itiyorum. Şöyle dişlere takılıyor. Şöyle bakın, bıçağa bakın şu an. Dişleri takıldığı zaman bıçağı elimizle bunu aşağı doğru getiriyoruz. En sona getirdiğimiz zaman bakın burada vida göründü. Yukarıdan gösterelim vidayı. Vida netleşsin öyle. Evet, orada vidamız var. O vidayı şu anahtarla, şu gördüğünüz anahtar kendi anahtarı zaten. Şu şekilde tam oturtuyoruz yerine ve açıyoruz. Biraz sıkı olduğu için tabii zor açılır. O yüzden siz de sıkmanız lazım. Yoksa bıçak zaten zor olduğu için şöyle bir parça yardımıyla açmaya çalışalım. Evet. İyice sıkmamız lazım. Çünkü bu motor bıçağı yerinden çıkarsa çok sıkıntılı bir durum. Gevşettik. Gevşettikten sonra bıçağımızı alttan şöyle kaydırarak alttan alıyoruz. Bıçağımız yeni olduğu için, bitmediği için şuradan zaten belli. Yakından gösterelim. Bıçağımız daha bitmemiş. Bitmediği için sadece hani videoda anlatalım diye ben çıkardım. Yeni bıçağımızı alırız. Yine bu şekilde şöyle alttan zaten yeri var. Şu şekilde geçiriyoruz alttan. Tekrar yerine oturtuyoruz. Sonuna kadar itekliyoruz bunu. Şuradan tutuyoruz ya bir bez yardımıyla ya da bıçağın ucundan değil de şöyle geriden tutuyoruz. Hem yukarıya doğru kasıyoruz hem de kendimize doğru, motorun şu gövdesine doğru iyice yerleştirerek bu vidamızı sıkıyoruz. Şöyle vidamızı sıktığımız zaman sonuna kadar böyle sıktığımızdan emin olacağız. Şu bıçağa bakıyoruz. Bıçak yerinden oynamaması lazım. Eğer arkada boşluk kalmış olsaydı bıçağın ağzı zaten şurası ileride olurdu. Bıçağı iyice sıktığımızdan emin oluyoruz. Şu şekilde. Şimdi bir deneyeceğiz çalışıp çalışmadığını. Şöyle takalım tekrar fişimizi.
Bismillah. Arkadaşlar, bıçak değişimi de bu şekilde. Birçok bilen arkadaş vardır. Zaten kesim yapan birçoğu bıçak değişimini biliyor. Geçen bir arkadaş geldi, motor kullanıyor ama bıçak değişimini unutmuş. Bıçağın nasıl değişeceğini bilmiyordu. Böyle bir videoda paylaşım dedim. Motor kullanıp da bıçak değişimini bilmeyenler de var. O yüzden herkes faydalansın diye, bilmeyenler faydalansın diye bu videoyu da sizinle paylaşmış oldum. Herkese kolay gelsin, hayırlı işler diliyorum.